Ben Hokus Pokus Temizlik Evi'nin sahibi Özgür Çetin. Ee, bu pandemi sürecinde bu sosyal projemizde e, yapmakta bulunduğumuz işte maske dağıtımıydı. İşte gerekli noktalarda insanların yoğun bölgelerinde olduğu bölgelerde maske dağıtarak başladık. Şimdi e, yeni olarak da işte insanların araçlarının dezenfektasyonunu yapıyoruz. Bunu da ücretsiz olarak yapıyoruz. Bütün müşterilerimize, Sinop halkına, müşteri olup olmamasını ayırt etmeksizin, yani Sinoplu ne kadar vatandaşımız varsa e, hepsine aynı sistemde aynı uygulamayı sağlıyoruz ki insanlar da bu özen göstersinler bu durumda. İşte koronavirüs biliyorsunuz çağımızın çok kötü bir hastalığı. Bu hastalık sürecinde insanlara ne kadar destek olabilirsek, ne kadar yardımcı olabilirsek bizim için o kadar iyi. Tabii ki e, şimdiki şeyimizde, pozisyonumuzda işte maske dağıtımına gene aynı şekilde devam edeceğiz. İşte aşağı yukarı on bin adet daha maske dağıtacağız. E, Sakarya Caddesi'nde, pazar yerlerinde, işte insanların yoğun olduğu yerlerde aynı şekilde devam, şeyimiz, hizmetimiz devam edecek. Bu süreci atlatana kadar elimizin alt, taşın altına koyduk. Ne gerekiyorsa biz de yapacağız. Biz de bu savaşta varız.
Özgür Bey bu yapmış olduğu hizmetler karşılığında hiçbir bedel talep etmemektedir. Ve e, ilgi alakası çok üst düzeydedir. Tekrar tekrar kendisine teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.
Ee, vallahi helal olsun. Hokus Pokus e, güzel bir uygulama yapmış. Ücretsiz bir e, hizmet sunmuş. Ben e, memnun kaldım. E, Sinop halkının da vallahi memnun kalacağını umuyorum.
Teşekkür ederim kardeşim. Kendine iyi bak. Buyurun kardeşim. Tamam buyurun efendim. Dağıtıyoruz, sağ olasın. Buyurun efendim. Buyurun abi. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun kardeşim. Buyurun. Efendim buyurun maske.
Ne abi?
Teşekkür ederim. Hem reklamını sen maske.